Türk Emniyeti ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın Suriye'den yüklediği 13,6 ton uyuşturucu maddesini deniz yoluyla Avrupa'ya götürürken operasyon düzenlediği konteynerlarında 13 ton toz esrar bulunan Bolivya bayraklı kargo gemisi Muğla'nın Marmaris ilçesine getirildi. Albatros Harekatı adı verilen operasyonun ardından el konulan gemi Marmaris'teki Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'na getirildi. Operasyonla ilgili açıklama yapan Sahil Güvenlik Komutanı Hakan Üstem, 1992'den bu yana yapılan en büyük operasyon olduğunu söyledi.
2 Ocak 2016 tarihinde Judy isminde Bolivya bandıralı bir gemide uyuşturucu madde olduğu ihbarı alınmış ve görevlendirilen bir sahil güvenlik uçağı tarafından bahse konu gemi takibe alınmıştır. Geminin genel batı istikametine intikal ettiği ve içerisindeki uyuşturucu madde taşıdığı ihbarının değerlendirilmesi üzerine İçişleri Bakanlığı'nca verilen direktif gereğince gemiye operasyon yapılması kararı verilmiştir. Bu kapsamda Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından Yaşam Gemisi, Umut Gemisi, Sahil Güvenlik Uçağı, Sahil Güvenlik Helikopteri, Sahil Güvenlik Özel Harekat Timi, iki köpeğiyle birlikte Emniyet Genel Müdürlüğümüze ait 6 narkotik personel ve 4 özel harekat personeliyle birlikte Yaşam Gemisi ileri harekete geçmiştir. Yaşam Gemisi tarafından Kıbrıs Adası batısından itibaren izlenen gemiye Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin Viyana Konvansiyonu çerçevesinde Bolivya'dan izin alınmasını mütakip, bayrak devletinin Bolivya olması nedeniyle Bolivya'dan izin alınmasını mütakip 5 Ocak 2016 tarihinde uluslararası sularda müdahaleye başlanmıştır. Anılan geminin uyum göstermemesi üzerine, buradaki uyum göstermemesinde gemiye çıkmak istediğimizde gemiye çıkmamıza müsaade edecek kolaylığı sağlamaması, stop etmemesi ve dönüş yapmayarak stabil kalmasıdır. Bize gerekli uyumu göstermemiş, çeşitli bahanelerle çıkmamızı engellemeye çalışmıştır.
Canlıda mıyız?
Uyum göstermemesi üzerine öncelikle helikopter ile bilahare süratli botlarımızla gemiye çıkılmış ve gemi kontrol altına alınmıştır.
Case name elektrik başlıyor.
Sahil Güvenlik Özel Harekat Timi ve Emniyet Genel Müdürlüğü personeli tarafından gemide yapılan arama neticesinde bir konteyner içerisinde yüksek miktarda toz esrar tespit edilmiştir. Geminin bütün ambarlarına girilmiş olup detaylı araması halihazırda devam etmektedir.
Yasal işlemlerin yapılabilmesi maksadıyla halihazırda gemi Aksaz Limanı'na intikal ettirilme çalışmaları devam etmektedir. Operasyon süresince can kaybı veya yaralanma olmamıştır. Benzer operasyon en son 22 yıl önce Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Kısmet'in 1 ve Lucky S gemilerine yönelik olarak yapılmış ve kontrol altına alınan Lucky S gemisi gene bu limana getirilmiş ve işlemleri bu limanda yapılmıştır. 22 yıl sonra Türk sahil güvenliği için ilk defa uluslararası sularda farklı bayrak devletine, farklı devlete ait bir bayrağı taşıyan bir gemiye operasyon icra edilmiş ve başarıyla sonuçlandırılmıştır. İcra edilen operasyonda başarılı görev icra eden Sahil Güvenlik Komutanlığı personelini takdir ediyorum. Bize büyük destek sağlayan ve beraber işbirliği yaptığımız Emniyet Genel Müdürlüğü personeline teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca bu operasyonun icrası süresince ve operasyonun sonrasında geminin yedeklenmesi ve liman hizmetleri gibi faaliyetlerde ve her zaman olduğu gibi her türlü faaliyetimize destek sağlayan Deniz Kuvvetleri'ne şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Geminin resmi kayıtlarına göre Tarsus'tan kalkıp Tarsus'a gideceği şeklinde gözüküyor. Ancak geminin yaptığımız takipte farklı noktaya doğru ilerlediğinin görülmesi üzerine operasyon kararı alınmıştır. Geminin intikal ettiği nokta ağırlıklı olarak genel olarak Batı Akdeniz ve Güney sahilleri Libya'ya doğru intikal etmiş. Ama Libya sahillerine yaklaşamadan uluslararası sularda operasyon yapılmış.